Selam arkadaşlar. Bugün Baldi çekeceğiz değil mi Eren? Hı hı. Şimdi oyuna hemen girelim. Şimdi Eren, bu oyun çok gizemli değil mi?
Hı hı. Baldi arkadaşlar. Ama korkuş birazcık da zor. Abim de doğru söylüyor. Şurada yazılar falan çıktı.
Arkadaşlar ama çok zor. Baldi'den falan kaçıyorsunuz. Biliyorsunuz siz bu oyunu. Ben niye anlatıyorsam. Bakın.
Arkadaş abim belki aralarında bilmeyenler vardır.
Başlıyoruz. Evet ama herkes biliyor bu oyunu. Ne diyor lan bu? Başlıyoruz. Mobil bu arada arkadaşlar. Mobil versiyonu. Bunu bir seri yapabiliriz. Evet, başladık. Biliyorsunuz arkadaşlar buraları. Ama çok hızlı dönüyor mobilde. Neden anlamadım arkadaşlar. Şuradan dur.
Şöyle.
Evet. Bu ilk baştaki kolay değil mi arkadaşlar? Siz de biliyorsunuz. Bu ilk baştaki kolay ama ikincisi çok zor.
Aha. Normal kitap. Tamam.
Evet. dört beş kaç der? dokuz.
Subject, math.
Hop.
I can't believe it.
bir dokuz on eder.
You're incredible. You're doing
üç altı dört yedi eder. yedi nerede burada?
Good one.
Tamam.
You did great. Come here
Şimdi Baldi sinirlenmedi ama
A shiny quarter.
şeyde sinirlenecek. Bakalım bakalım. Baldi dur. Baldi ne yapıyorsun Baldi? Lan ne oluyor oğlum? Çok hızlı dönüyor lan. Aa, orada para var. Ben onu alayım. Bir tane. Dur. Şu parayı alabiliyor muyum? Ay, yanlışlıkla şeye tıkladım. Para. Para istiyorum Baldi. Bana bir T L diyor. Oğlum.
Arkadaşlar bir de ben oynayayım. Abim izin verirse.
Oğlum. Niye? Şş, dur lan dur.
Abim bir de ben oynayayım.
Lan dur dur. Oğlum niye alamıyorsun? Tamam.
Tamam.
Dur abi. Dur, abi dur ama kamerayı oraya ya yaparsak çok şey gözüküyor. Niye alamıyorsun parayı? Abi kazıkladın mı bizi? Burada. İşte burası çok zor değil mi Eren?
Aha. Aha.
Arkadaşlar bu videoya korkmamamız için like atın.
Ne olur ne bu ne?
Ve buradan
Arkadaşlar bakın. Bakın bizim benim videomuzu beğenmezseniz sizi bulacağız, tamam mıdır?
Problem one. One.
evet.
Usul su.
İşte bu çok zor. Yandık. Ee, Baldi çık lan. Lan çık. Niye çıkamıyor? Dur dur. Çıktık Eren. Geliyor. Eren koş. Koşma yok mu? Geldi. Şimdi geliyor. Geliyor. Yakalandık. Bu ne?
Bu ne?
Bu ne lan?
<laughs> Bu ne lan?
Arkadaşlar bu oyunu üç kez falan oynayacağız.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Başlıyor.
That's me.
Abi ben oynasam bir de.
Ne diyorsun lan? Zor. Ama abi ama bu çok zor oyun.
Abi bir de ben oynasam. Abi.
Hı.
Ama bir de ben oynasam ya. Olur mu? Arkadaşlar. Abim benim oynamama izin vermiyor.
Ne yapayım? Evet başladık yine. Ne yapıyorsun? Çılgın vardı. Ben korkuyorum. Yavaş yavaş gideceğim. Yavaş yavaş gideceğim. Yavaş yavaş.
Ele basacaktın. Ama bir kere de ben oynasam.
Ben yan yanlışa tıkladık arkadaşlar.
Everybody's favorite subject,
Bir
Yok.
math.
Sıfırdan yedi çıkarsa yedi kalır.
Question.
Lan yanlış mı? Arkadaşlar sıfırdan yedi çıkarsa yedi kalmaz mı? İşimiz bitti arkadaşlar.
otuz yedi kalar.
Ee, bu ne? beşten iki çıkarsa üç kalır. Yandık. iki sıfır. iki. Şimdi güzel. Yandık. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Ama oğlum, ama bu oyun da çok zor ya. Kaç. Lan kaç. Kaç geliyor, geliyor. Geliyor. Kaç. Kaçıyor şu an.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Zor.
Gelemiyor.
Geliyor. Geliyor. Burada sıkıştık. Sıkıştık, sıkıştık. Geliyor bu. Şöyle yavaştan. Oğlum ge gelecek diye çok korkuyorum. Lan buralar niye açılıyor?
Two notebooks before you can use these doors.
Arkadaşlar korkmayalım diye like atın. Dur oyunu durdurdum şu an. Arkadaşlar bu arada bu videoları iz bedava izleyip geçiyorsunuz. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya kaldığımız yerde devam edelim. He? Neyse.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar bu son tur.
That's me.
Ne diyorsun?
Başlıyoruz mu?
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Ama bu şuraya gitsek ne olur? Oradan da çıkamıyoruz değil mi?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ne kadar çıkıyor? Ha, oyunda koşma yok mu abi ya?
You need to collect two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.